Ne forması bu üstündeki?
Bu abi e, gönül verdiğim bir rugby takımının forması.
Öyle mi?
Güney Afrika'nın e, Springboks rugby takımı.
Güzel.
Biliyorsun şimdi tabii Güney Afrika değişik bir yer. Böyle uzun süre e, İngiliz sömürgesi altında yaşadıkları için işte krikettir, rugby'dir. Bu tür işte e, İngiliz fluensi altında kalıyorlar ve işte ya normalde Afrika'nın ne işi olur yani değil mi?
Hmm, evet.
Rugby'de bak.
Çok güzel bahis konuları dönüyordur orada.
Evet.
Güzel paralar aklanıyordur orada.
<laughs> Muhtemelen. O, o piyasaya giremedik orada.
Giremedim.
Dört günlüğüne gittim. İşte e, ben şey biliyorsun çok seviyorum. Futbolda benim olan alakam e, forma hastasıyım ben. Futbol forması hastasıyım.
Hmm, evet.
E, orada da futbol forması vardı ama ya sen dediler buranın rugby'si meşhur. Sana rugby forması verelim dediler.
Ama sen Beşiktaşlısın mesela, Galatasaray forması da ilgini çeker mi?
Ben tabii çeker. Tabii çeker.
Oo tamam.
Ben çok severim yani. Ben her her türlü formayı severim.
Tamam
Basket forması da severim, futbol forması da severim. Ama genelde futbol forması seviyorum. Bence çok ciddi bir moda e, malzemesi forma, futbol forması.
diyorsun.
Evet.
Ya bu işte çok büyük paralar dönüyor. Ee, özellikle spor müsabakalarında artık şeyden çıktı. Spor olmaktan çıktı zaten. Daha sık maç oynanıyor.
Tabii canım.
Artık böyle hani futbolcu sağlığı falan da evet önemsenmedi.
Endüstri. Endüstri.
Şey oldu, sen ne kadar ilgilisin bilmiyorum da izleyenler, ilgili olanlar bilir. Ee, eskiden üç tane futbolcu değiştirme hakkı vardı maç içerisinde. Pandemiden sonra bu beşe çıktı.
Hı hı.
Ve beşte kaldı pandemi geçmesine rağmen. Çünkü ne oldu? Maçlar sıklaştı. Artık üç günde bir maç var.
Hı.
Avrupa Kupası maçı var, işte Türkiye Kupası maçı var, bilmem ne var.
E, ama bu futbolcu sağlığı için iyi bir şey değil mi?
Evet, o yüzden zaten beşe çıktı.
Yani
Çünkü artık futbolcu doksan dakika yani birçok yani takımın yarısı doksan dakika oynamıyor. İşte belli dakikalarda çıkarıp onun yerine adam koyuyorsun falan. Artık şey ikinci planda.
ne güzel. Herkes oynamış oluyor. Yedek kulübesindeki adamlar da hepsi girmiş oluyor.
O da var, evet. Artık ama her maçta aynı zamanda bir bahis demek. Yani daha fa- daha fazla maç, daha fazla bahis, daha fazla.
E,
O kadar büyük paralar yok, oynamıyorum.
sen oynuyor musun? Bahis oynuyor musun?
Oynamışlığım vardır.
Ama şey benim bildiğim İddaa var. Yasal olan.
Tabii ben yasal oynadım hep.
Yani yas hani oynamıyorum dedin.
Eskiden spor oynadım dedim geç bir dönem.
<laughs> Ha oynadın. He eskiden. Spor Toto.
Ee, Spor Toto vardı, Spor Loto vardı, beraberlik biliyordun falan mesela.
O güzel. Onu, onu ben de oynadım.
Öyle şeyler vardı.
Evet.
Onları oynadım. Yani
Bu İddaa dışındaki hepsi yasa dışı mı?
evet.
Bahislerin hepsi.
Yok şöyle. Ee, ya İddaa aslında bir şey, devletin bir kurumu gibi düşün. Altında zannedersem üç ya da dört tane Türkiye'de lisanslı şeyler var. E, markalar var. Onların şeyiyle de girebiliyorsun. Yani İddaa aslında devletin bir kurumu. Altında da şey franchise vermiş, anladın mı?
He.
Her biri farklı oranlar verebiliyor.
Dur abi bir- <laughs> dur unutmadan bir şey anlatacağım.
Ha.
Geçen abi ben berbere gittim tamam mı? Bizim berberde işte yıllardır gidiyorum. E, evin orada, iş yerinde orada.
Şey dedi, hocam dedi para kazanmak ister misin dedi. Ne kadar dedim ben, nasıl bir paradan bahsediyorsun dedim. Vallahi dedi orasını sen bileceksin dedi. Ne kadar koyarsan dedi o kadar dedi. Dedim garanti bir şey mi? Evet dedi, garanti dedi. Çok garanti dedi. Yani hani dedi olmazsa dedi biz ölelim artık zaten falan dedi. Hocam dedi on milyonu koyuyorsun dedi Galatasaray Liverpool, <laughs> Liverpool maçına dedi.
<laughs> Liverpool
on altı milyonunu alıp çıkıyorsun dedi. Bu kadar dedi iş.
bir nokta altı oran veriyor Liverpool'a, değil mi?
E dedim. Ha, evet diğerinde de şey e, Galatasaray yenerse de dört küsür veriyormuş galiba.
Oo, güzelmiş.
dört nokta sekiz mi ne dedi öyle bir şey dedi.
Doğrudur.
Kimse hiç ihtimal vermiyor yani Galatasaray'ın kazanacağını.
Vermiyor.
E peki dedim diyelim ki Galatasaray kazandı dedim. Ne olacak dedim. Şu kolundaki Fener dövmesini sildirip Galatasaray koyacak mısın? Hocam dedi onu yaptıracağıma dedi. Ben ölürüm daha iyi dedi. Bilmiyorum kendisi şu an hala yaşıyor ama.
Ya şey vardır.
Ulan ona güvensek düşünsene on milyondan olacağız yani.
Tabii tabii gitti. Şey falan vardır ya.
<laughs> Çoluğun çocuğun geleceğini.
Mesela benim mahalleden arkadaşlarım arasında böyle çok sık bilinen bir geyik vardır. İşte bir takım çok e, şeyse, favori ise, kazanacaksa, çok iddialıysa o konuda şey falan döner. Böbreğini sat ona bas falan. Hani <laughs> evini sat, arabanı sat ona bas, işte dörde katla falan diye böyle e, muhabbetlerimiz vardır ya.
He.
Bu şey abi yani
İki böbreğimi de sattım diyalize giriyorum. <laughs>
abi bu şey hastalık. Yani bir yandan para kazanmaktan ziyade e, o şey, o heyecana girmek, maç sonucu ne olmuş, işte artık bir sürü şeye bahis yapılabiliyor.
Kumar büyük hastalık ya. Kumar abi.
Yani sadece futbol değil, ne bileyim ilk para atışı, ilk işte korneri kim atacak, ilk faul kim olacak, ilk golü kim atacak falana kadar gidiyor bu işler. E şimdi işler böyle gidince de e, az para kazanan, işte sadece Türkiye'de Süper Lig yok. Altta üçüncü ligi var, amatör. Bunlara kadar oynanabiliyor artık bahis.
Hı hı.
Az para kazanan futbolcu da e, şey yatsa, düşünsene ilk golü kim atacak? Kendi kaleme atacağım diye şey yapsa, kendi kalesine gol atsa falan.
Bana
Anladın mı? Böyle şeyler de olabilir yani.
abi bana bunlar hepsi kumar oynamak için bir bahaneymiş gibi geliyor. Yani bu adamın elinden bütün bu maçları al. Hala o adam zar atıp kumar oynamaya devam eder yani. Çünkü şey zihninin kumar sinapsları açık yani. Beynin kumar bölgesi e, adamın çalışıyor.
Evet.
Sürekli kumar oynamak istiyor. Yani fark etmez ona. E, şey de atsa olur yani ona.
Bu peki şey midir? Bir dopamin, dopamin mi salgılıyor? Onun, onunla mı ilgili?
Yani bir şeyler salgılıyorlardı artık ne?
Ya ben mesela
Tıbba çekiyorum bak yine beni. <laughs> Bilmediğim konulara çekiyorsun beni.
ben mesela lise çağlarında bir dönem böyle
Dopamin mi, testosteron mu neyse artık yani.
bir dönem lise çağlarında benim e, çok at yarışı oynayan arkadaşlarım vardı. Ben <laughs> hiç sıfır, bende hiç yoktu. Bir dönem böyle bir iki ay falan beni bir sardı abi at yarışına. Bayağı ben böyle atların anası babası kumda mı iyi koşar, çimde mi iyi koşar falan bunları araştırırken buldum.
He.
<laughs> Tahminlerini ona göre yapıyorsun falan. Ya gerçekten bir hastalık ve şey kısmı işin küçük bir tarafı. Hani para kazanma kısmı. Bunları araştırıyor olmak, bu heyecana girmek aslında farklı bir şey.
Değil mi? Heyecan. Atın anası babası dedin de bir gün babam e, şeyle geldi, elinde at yarışı gazetesiyle geldi ki hiç alakası yok normalde at yarışıyla falan.
Ganyan bültenleri olurdu evet.
Siyah beyaz.
Bir tane at. Bak dedi şu atı dedi. Babası diyor ne yazıyor orada dedi. Aa dedim Gökay yazıyor dedim. Babamın adı. Bak bakalım annesi ne yazıyor dedi. Bir baktım Semra annemin adı.
Gerçek. <laughs> Çok iyiymiş.
<laughs> O anda ben kişnemeye başladım. <laughs> Ne Allah'tan adı Çağıl değildi atın da. Ne işte Rüzgar Prensi mi ne öyle bir şeydi.
İyiymiş. Tamam işte sen bu nickle gezmen lazımdı o zaman. <laughs> Çok iyiymiş ya. Ya aslında e, bir yandan dediğim gibi şey var. Hayatın gailesi denir ya işte e, mücadelesi, yaşadığın stres, geçim derdi bilmem ne.
Hı.
Bunlardan da bir kısım sıyrılmak için insanlar. Yani adam aslında orada e, herhangi bir bahise gidip para yatırmakla çok büyük ihtimalle kazanamayacak zaten. Kasa kazanır klasik.
E yani.
Zaten adam da bunu biliyor ama o adam aslında şeyi satın alıyor. Buradan bir uzaklaşayım. Hani buradaki derdimden, şeyimden uzaklaşayım. Buraya yoğunlaşayım falan.
Abi gitsin balık tutsun o zaman ya. Vallahi bak ben çok açık söyleyeyim.
Değil mi? Evet.
Yani ben kumara karşıyım. Tamam her türlüsüne karşıyım.
Ben de öyleyim.
Bak ben abi e, sayısal lotoya bile karşıyım. O derece. Yani bu arada sayısal lotoya falan artık zaten güven yok da yani Milli Piyango e, bitti yani artık o. O da şöyle bir olumsuz tarafı var. Yani alırdık eskiden. Yani ailecek böyle bir yılbaşında falan veya bayramlarda yüksek e, ikramiye vereceği zamanlarda bir milli piyango alınırdı bir çeyrek meyrek.
Adetti çünkü.
Evet, evet. Ama yani o zaman onun hayalini kurardım. Ulan işte çıksa bize ne yaparsın? O yani o tatlı hayali kurardım böyle. Şuradan ev, buradan araba. Sonra abi adamlar bunun içine de fesat karıştırdıktan sonra bizim e, aslında hayallerimizle de oynadılar.
Evet.
Yani bizim zengin olma hayalimizle yani siktiri boktan bir hayal kuruyorduk. Onunla bile oynadılar yani. Artık alınmaz. Milli piyango ne milli piyango alınır ne sayısal oynanır. Bence iddia middia da oynanmaz. Çünkü futbolda da var bence.
Var, var.
Ya oyun yok mu yani futbolda?
Kesin var. Kesin var.
Var oynanmaz.
Görüyorsun bunu bu arada. Yani hissediyorsun.
Bence abi yani e, kumar çünkü büyüyerek giden bir çığ gibi. Ufak başlıyorsun. Hep böyledir bunun hikayesi yani. Aynı uyuşturucu gibi yani. O da ufak ufak başlıyorsun.
Evet, evet.
Sonra büyüyor. Bence e, hiçbir şekilde girilmemesi lazım yani.
İnsanın zaafını çok iyi tespit etmiş bir sistem.
En dandiğine bile. Evet.
Bunu oynayan yani işte o sürekli kazanma hissi, sürekli daha açgözlülük işte vardır ya insanın doğasında vardır aslına bakarsan. Hep daha fazlasını kazanma, hep
Bir daha abi sen hiç, hiç gittin mi böyle kumarhaneye falan var mı öyle bir te- Ben işte
yok. Ama kahvehanede oyun oynamışlığım vardır. Kumar değil de çayına gazozuna o bile bir şey aslına bakarsan.
yok. Ya şey kumarhanelerinden bahsediyorum. Bu Kıbrıs'takilerden veya şeyden e, yani Türkiye'de yasal değil zaten kumarhane de.
Yok hayır.
Ben işte geçen o gemi
Biz bir zamandan sonra oldu o da aslında eskiden yasaldı da.
he, tabii.
Geçen işte gemi tatiline gittik biz e, ailecek. Orada da bir kumarhane var. Abi aletleri göreceksin. Bir can canlı.
Değil mi?
Yani gel gel.
Renkli sesler tabii. İşte o senin çocuk ruhuna mı dokunuyor? Bir şey yapıyor. Oyuncaklar nasıl böyle şeydir ya, basıyorsun ses çıkar falan.
Evet.
O da öyle bir şey yani.
Bir de mesela birçok kumarhanede şey e, içkiler ikram, işte sigara migara ikram, yemekler ufak işte kanepeler falan ikram. Yani seni oraya böyle yemliyor yani tabii.
Özel hissettiriyor bir de tabii.
Sonra yavaş yavaş sen alışıyorsun oraya ve mutlaka adamlara bir şey bırakmadan gitmiyorsun.
Tabii ki.
Kazanan da duydum bu arada. Çok ciddi güzel şeyler kazanan da ve hatta orada bırakmışlar yani.
İşte kazananın
Ama çok zor, çok düşük ihtimal.
kazananın durması da bir yerde önemli. Sürekli daha büyüğünü kazanabilir. Yani çünkü diyorsun ki ulan yirmi lira basmasaydım, dedim ya yirmi liradan Galatasaray maçına bassam e, işte yüz yirmi lira olacaktı atıyorum. Ama diyorum ki ulan keşke yirmi değil de seksen lira yüz lira bassaydım falan.
Ha işte bak orada yavaş yavaş seni etki alanına almaya başlıyor işte.
Orada aynen öyle. Burada bir şey var işte açgözlülük. Yani insanın şeyi çok önemli.
Tabii abi yemliyorlar işte.
Ee, nasıl diyeyim? İnsanın aslında doğası gereği. Yani hep daha fazlası. Abi şey vardır ya. E, dün bir yerde duydum bu şeyi. E, Jim Carrey'nin sözüymüş galiba. Tanrım bir sürü insan, yani insanların hepsine çok para ver ki e, konunun para olmadığını anlasınlar diye.
Hı hı.
Şimdi, şimdi cümleyi tam hatırlamıyorum. Doğrusunu yazarım. Yani
Hı hı.
insanlarda bir şey var, bir açgözlülük var ama konu bu değil aslında. Senin mutluluğunu etkileyecek konu tamamen işte paranın olması değil.
Evet.
Şimdi burada da öyle bir şey var. Açgözlülüğümüze oynanan,
Bak paranın çokluğu değil de paranın azlığı problem. Yani e, Türkiye'de olduğu gibi insanların hayati işlevlerini idame ettirememesi. Yemek yeme, barınma, giyinme gibi.
evet, temel ihtiyaçlar.
Yani mesela atıyorum yüz bin lirayla bir milyon arasında e, bir fark yok. Aslında çok fazla. Çünkü ikisini yani L C, L C V'den değil de işte mesela gidip Louis Vuitton'dan alıyor zengin.
E, bunu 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 konuşacağımız bölüm de olacak bu arada.
E, marka giyiniyor. Halbuki yani giyinin şey aynı yani. Hani ben geçen bir programda göstermiştim ya. Özşahinler <laughs> işte. Ne ya yani ben doktor adamım. Ben plastik cerrahım. Yıllardır çalışıyorum. Alamaz mıyım yani gidip?
Ya bunu bir sonraki bölümde konuşalım o zaman. Şey var. Paranın satın alamayacağı şeyleri konuşalım.
Cimrilik. <laughs> Cimrilikten geberiyorum ben.
Evet. Bu bu çok detay bir şey. Bunu sonraki bölümde konuşalım. Biz yine bahis konusuna aç insanların açgözlülüğüne dönecek olursak e, biraz da insanlarda şey de şey hazzı da yaratıyor sanırım.
Hı hı.
Kontrol hissi. Yani e, bir yönde bahis bastın. Şurayı oynuyorum. Bu kazanacak diyorsun ya da şu olay olacak diyorsun.
Hı hı.
Ve e, eğer o kazanırsa o yirmi lira da kazansan, kırk lira da kazansan, evet ya ben böyle tahmin ettim ve kazandım. Ben bildim hissi.
Abi Eraycığım sen biraz övüyormuşsun gibi geldi bana ama <laughs> bu kumar işini.
Hep güzel taraflarından gidiyorsun sen.
Ben biraz ben biraz psikolojisini oynuyorum. Mesela benim iş yerinde bir arkadaşım vardı.
He. He.
Ee, o izliyorsa kendini bilecektir. Her hafta küçük küçük oynardı. Kazı kazan falan alırdı.
Hı hı.
Kazı kazandan ne kazanabilirsin ki aslında? Ama onun heyecanı severdi. Hatta şey falan yaptığımız oldu.
Ama onun şeyi zevklidir ya. O parayla kazırsın falan ya böyle teker teker.
Abi şey yaptık biz. Üç kişi girdik. Onun koçanı var böyle, tamam mı? yüz tane mi ne vardı içinde. Üç kişi ortak yüz tane koçana girdik biz. Bayileri <laughs> aldık. İşte kişi başı otuz üç tane kazıma şeyi oluyor ya.
He.
otuz üçe böldük. Hani birini, birini bir kişi fazla şey yapıyor. Birhaneye gittik. Bira içiyoruz ve onu kazıyoruz. Aa ben iki yüz lira kazandım falan. Hani verdiğim parayı amorti etmedi.
He. Peki o koçandan mesela o koçandan etmez.
<laughs> Etmedi.
Etmez abi, niye etsin? Yani öyle mantık mı olur yani?
Ama işte atıyorum bin lira verdiysen beş yüz lira kazandın. altı yüz lira kazandın. dört yüz lirası gitti. E şimdi orada bir de bira içtik bir sürü falan. Anlatmak istediğim sürekli aslında zarardasın. Zararda olacağın çok büyük ihtimal ama onun heyecanı. Yani herkes kazıyor orada çırt çırt çırt.
Şey derler mesela bu milli piyangocular, satıcılar e, işte belli bir kısmını satarlarmış işte atıyorum yüzde seksenini falan. Gerisini satmazlarmış. Oradan çıkanlar yani önce parayı bir amorti ettirirlermiş.
Hmm.
Atıyorum yüz liraya aldı bütün koçanı. İşte yüz liralık satış yaptı. Elinde de kaldı işte yirmi tane. O yirmisi ona kar olarak geçiyormuş.
Aa, olabilir. Ama bende şey var ya. Ben de yılbaşında böyle bilet alıyorum. O adet gibi bir şey aslında. Yılbaşında bu arada yılbaşında biliyorsun yedi haneye çıkarıyorlar.
Kırmızı don giymek gibi diyorsun.
Normalde Milli Piyango altı haneli.
He,
Yani daha da zor kazanması. Daha fazla ikramiye veriyor ama daha da pahalıya satıyorlar.
bilmiyorum.
Yani normalde bilet altı haneli. Yılbaşında yedi haneli rakam veriyor. yedi haneli rakamı tabii matematiksel olarak hesapladığında kazanması daha çok zor ama daha büyük ödül koyuyor. Bileti daha fazla paraya satıyor falan. Çünkü yılbaşında insanlar bir şekilde yine alıyor. Ha nedir? beş tane bilet alıyorsam iki tanesini amorti çıkıyor. O amortiyle gidiyorsun yeni bilet alıyorsun. Benim hala evde var yılbaşından döndürme. Unutuyorum bu arada hani gidip o bilet çünkü bir sene geçerli, kazandığın bileti bir sene içerisinde parasını alabiliyorsun. Amorti ben para almıyorum hiç. Amorti ise yeni bilet alıyorum, döndürüyorum falan.
Abi şimdi
Ya tutarsa.
ya gerek yok ya. Şimdi artık yani günümüzde aslında para kazanma yolları açık.
Evet.
Yani günümüzde bu sosyal medyası bilmem nesi. Yani illa mesela bir reklamı şey çıkmana gerek yok. Ee, televizyona çıkıp böyle astronomik paralar vermene gerek yok. Küçük küçük başlarsın. Organik katlarsın yani yükseltirsin şeyini, sermayeni. Yani artık mümkün, eskisine göre bazı şeyler çok daha pratik. O yüzden yani kumarın kimseye hayır dokunacağını ve o gelen para zaten böyle adamlar var, belki duymuşsundur. Defalarca e, büyük ikramiye vurmuş ama hala meteliksiz gezen adamlar var.
Tabii tabii tabii.
Parayı e, kullanmayı bilmedikleri için.
Kullanmayı bilmiyor. Aynen.
Yemiş adam yani otelde, suite'de kalmış falan.
Aynen öyle. Ya şey var. Ee,
Ankara'da pavyonda yemiş.
Klasik şey olacak, ihtiyacı olana çıksın falan diye. <laughs>
Allah'ım fakirlere dağıtırım. <laughs> Cem Yılmaz'ın şeyi süperdi ya.
Kandırıyorsun ya. Hakikaten öyle. Ya çok var ya şeyde falan klasiktir. Yılbaşında o e, ne ablaydı ya? Nimet abla.
Dur şu sayısala bir bakayım ben falan.
Aha bak.
<laughs> Neymiş lan?
<laughs> Nimet ablanın önünde röportaj yaparlar. Ne yapacaksınız çıkan parayı? Fakir fukaraya veririm falan. Hakikaten o.
Bir de niye? Nimet abla ya. Sanki yani hani Nimet abla olunca çıkma ihtimali artıyormuş gibi.
Abi orada şöyle matematiksel bir şey var. Eskiden bin dokuz yüz elli işte Milli Piyango ne zaman kurulduysa yani Türkiye'nin İstanbul'un e, zaten iki tane mini noktası var hani Milli Piyango satan.
Hı.
Yani büyük ikramiye çıksa nerede çıkacak abi? Büyük ihtimal Nimet abla da çıkacak zaten. Öyle bir istatistik var. Yani oradan satılmış bilete çıkacak. Başka alternatif yok ki. Sonra sonra bu bayiler işte elden satmalar falan ortaya çıkıyor. O nam salmış. Zamanında bin dokuz yüz ellilerde altmışlarda büyük ikramiye çıkan bütün biletler Nimet abladan çıktı diye. Şu an öyle bir durum yok. Ama bir adet olmuş, marka olmuş. Helal olsun, güzel P R yapmış bence.
Acaba o Nimet abla sağ mı hala?
Yok değil galiba ya. Torunları falan işletiyor. Öyle bir şey de okumuştum.
Torunları. Dilek abla işte.
Bu arada konumuzla alakasız ama Şaşkın Bakkal'ın hikayesini bilirsin değil mi? Şaşkın Bakkal semti şu an çok değerli.
Okumuştum da hatırlayamıyorum şu anda.
Arkandaki ışık söndü, pili bitti. Neyse önemli değil.
Kendi ışığımız yeter evelallah.
Nimet al şey Şaşkın Bakkal şey ya e, tepede bakkal dükkanı kuruyor adam. Ahmet hatta Ahmet.
He. Hı.
E, Barış Manço'nun da Ahmet Bey'in Ceketi diye bir şarkısı vardır. O heh, işte o Ahmet bakkal aslında.
Kul Ahmet'in ceketi.
E, ikisini meç edeyim. Kul Ahmet'in Ceketi şarkısını da dinleyin. O da çok güzel mesajlar verir. Gerçekten böyle naif, halk arasında da sevilen, işte insanlık bilen bir adam. Sessiz, sakin. Orada bir bakkal açıyor abi. Bakkal dükkanının etrafında hiçbir şey yok. Kuş uçmaz, kervan geçmez. Diyorlar ki ya sen buraya bakkal niye açtın falan. Adam açmış yani. O yüzden Şaşkın Bakkal ismi oradan geliyor. Yani şaşkın. Yani buraya bakkal mı açılır?
He.
Ama şimdi git.
Allah'ın unuttuğu yere bakkal mı açılır diyor.
Evet ama şimdi git orada ev alamazsın. <laughs> Oturamazsın. <laughs> Öyle pahalı, öyle e, şey bir yer.
Meğerse online gönderiyormuş şeyi.
E, <laughs> adam şeyi görmüş.
<laughs>
Vizyon. Bak şeyin ismini değiştirmiş. Semtin ismini değiştirmiş. Şaşkın Bakkal güzel
Adam bir bakkal açıyor. Semt değer kazanıyor. Evler, emlak piyasası yükseliyor falan.
düşün yani. İşte Ahmet Bey'in ceketini de telif olmasa koyardım ama sözlerini belki şuraya bir yere koyarım. Çok güzel bir şarkıdır, dinleyin.
Ben söylesem yine telife girer mi?
Yiyemeyiz zannetmem.
Kul Ahmet erken kalkar, ya nasip kısmet derdi, kimseler anlamazdı, ya nasip ne demekti.
Kim söylüyordu bu şarkıyı?
Barış Manço lan.
Ha tamam. Bırak da o söylesin o zaman.
<laughs> Yapıyor mu? <laughs> Bırak adam öldü lan.
<laughs> Görüşmek üzere.
<laughs> Birisinin söylemesi lazım.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.